Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi'nde Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde resmi törenle karşıladı. Toplantıda Türkiye-Suriye ilişkileri, terörle mücadele ve terör örgütünün Suriye'deki varlığının ele alınması bekleniyor. Gündem maddeleri arasında İsrail'in Suriye'ye artan saldırıları ve Amerika'nın Suriye yaptırımlarını kaldırması da yer alıyor. Görüşme basına kapalı gerçekleşti. Görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, MİT Başkanı İbrahim Kalın, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ve bazı yetkililer de yer aldı.